Hoş geldin oğlum. Kahvaltını hazırlayayım senin.
Hoş bulduk. Anne, ben galiba yaşlanıyorum.
He canım. O nereden çıktı şimdi oğlum?
7 kilometre üstüne çıkıyordum. 2 gündür 5 zor koşuyorum. Bacaklarımda güç kalmadı.
Ben sana diyorum ama hep yarım bırakıyorsun oğlum tabağını. Besin alman lazım evladım.
Başlama anne ya yine.
Ya bırak da şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayayım şimdi, tamam?
Ya geç kalıyorum, duş alıp çıkacağım. Sen bana bir tost yap, tamam. Yolda yerim.
Laf dinle be oğlum.
Tost yeter anne.
Of Kadir ya.
Eve gelen polisler ipte asılı halde bulmuşlar ama çoktan ölmüş. İpi kesip yere yatırmışlar Mefta'yı.
Bir not falan bırakmış mı?
Öyle bir şey bulamadık.
Mektupsuz intihar mı olur ya?
Kilitlere baktınız mı? Kapılar camlar zorlanmış mı?
Hayır ama kilit zaten dandik. Çok basit bir şekilde kanırtmadan açılabilir.
Yani biri kanıt bırakmadan girmiş olabilir.
Bence mümkün.
Cansu, iyi misin?
Hiçbir mecburiyeti yokken geldi Buket'i anlattı bize. Kızcağız öldüğüyle kalmasın demişti, hatırladın mı? Şimdi kendi de öldü. Kendi halinde bir kadın ya, gitmiş market alışverişi yapmış. İnsan intihar etmeden önce market alışverişi mi yapar?
Kolay gelsin arkadaşlar. Siz hayırdır burada?
Biz hayırdır mı? Rütbede mi bilmiyorsun oğlum, bu nasıl konuşmak?
Başkomiserim, ne oluyor?
Biz dışarıda bir konuşalım en iyisi.
Olur konuşalım. Ne o? Bizden mi rahatsız oldun Serdar?
Oldum tabii. Siz bu dosyayı bize vermediniz mi? Bu kadınla ben daha dün konuştum. Bu dosya da benim, bu olay yeri de benim. Öyle istediğiniz gibi at koşturamazsınız burada.
Sen kimsin? Hesap mı vereceğiz aslanım sana, hayırdır?
Emre.
Hesap mesap vermeyeceksiniz. Bir zahmet defolup gideceksiniz.
Lan o lafları yediririm sana. Kimsin lan?
Emre, Emre! Dur, dur, dur.
Gel lan buraya gel. Gel.
Gel lan! Gel!
Emre!
Rastgele! Serdar yürü git. Uzaklaş, hayatının dayağını yeme bizden. Git lan!
Ben bunu ödetirim size.
Lan yürü git!
Tamam ya Emre.
Emre, sakin ol tamam.
Sağ salim gidebilir miyiz şuradan?
Abi keşke bıraksaydın da.
Ha bıraksaydım da ağır cezalık olsaydın değil mi? Oğlum akıllı ol, akıllı. İş açma başımıza.
Evet Emre, lütfen. Lütfen.
Bakıyorum da sevdin burayı sen.
Mekan güzel. Çalışan da tanıdık. Daha ne olsun?
Ama böyle de olmuyor. Beni hep çalışırken görüyorsun. Nasıl karşılaştığımızı da hatırlatmayayım yani.
Ben seni biliyorsun lise bahçesinde bile gördüm. O yüzden sorun değil. Dert etme böyle şeyleri.
Kahvaltı tabağı hazırlayayım istersen.
Yok ya, iştahım yok pek bu aralar.
Niye? Hasta mısın yoksa?
Bilmiyorum, bu aralar böyleyim.
Hatice teyzenin yemeklerini bile yemiyorsun öyle mi?
Sorma vallahi. Hayattaki tek mutluluğum elimden alınmış gibi hissediyorum.
Benim tanıdığım bir doktor var. İstiyorsan randevu alalım, bir baksınlar.
Şimdilik gerek yok. Sonra bakarız.
İyi peki. Çay?
Zahmet olmazsa.
Ne zahmeti canım.
Özge.
Efendim?
İşin yoksa bir tane de kendine al.
Tamam.
Niye burada buluştuk?
İş büyüdü. Artık böyle tenha yerlerde buluşacağız.
Bize kalanlar.
Çekirdek gibi satılıyor.
Her gün paket alacağımız günler yakın.
Kitabı unuttun yine.
Hay Allah. Aklım çok dağınık. Bir dahakine kesin getireceğim.
Öyle olsun bakalım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kız öldü gitti. Arkasından da bin tane laf dolanıyor. Ama fark etmez. İddiaların yarısı bile doğruysa yer yerinden oynamalı.
Oynatmazlar müdürüm. Eli kolu uzundur bu adamların.
Biz de o yüzden el altından devam ediyoruz şimdilik Ünal. Sen de bu işin içindesin. Ha, mırın kırın etmek yok ha.
Yok yok. Zinhar etmem de bir şey çıkarma emin değilim.
Bak iş büyük. İş kirli farkındayız. Ama çocuklara uzanıyor ucu. Yani bırakmak yok Ünal. Bu işte bize fayda sağlaman, senin geleceğin var ya, onun için de çok önemli.
Nasıl yani? Ne var işin ucunda müdürüm? Bana daha net olabilir misiniz acaba rica etsem?
Olamam kardeşim. Ama sen faydalı olabilirsin. Mükafatını mutlaka görürsün. O kadar diyorum.
Evelallah ben elimden geldiğince saldırırım müdürüm. Hiç şüpheniz olmasın sizin.
Ulan hala rüşvete çalışıyorsun ya. Can çıkar huy çıkmaz değil mi Ünal?
Vallahi şimdi insan bir motive oluyor tabii usta, yalan yok.
Şş bana bak. İç mimarlığa mı başladın? Ne yaptın oğlum? Güzel olmuş burası böyle yatak matak böyle <laughs> evin gibi yapmışsın burayı.
Elimden gelir azıcık, yatkındır yani.
Eline sağlık, eline sağlık. Efendim?
Ne diyorsun? Neredesin anlamadım. Ne zaman? Allah'ını seviyorsan şaka yapıyorum de. Değil değil mi? Değil. Tamam bekle geliyorum. Bekle dedim tamam.
Hı?
Usta benim acil çıkmam lazım.
Toplantı mı? Valilik falan. Hani Rıza babaların.
Yok yok alakasız bir şey yani sen idare edersin tamam mı?
Tamam.
Ben de geleyim mi senin usta?
Gelme gelme. Bana da usta deme!
Ne haber Serdar?
Hiç iyi değilim Savaş Bey.
Sakin ol, çözeriz. Bak Feza Bey'in de sana selamı var.
Sağ olsun. Sağ olsun da boğazıma kadar pisliğe battım. Feza Bey'in selamı kurtarmaz beni avukat bey.
Dünden beri Sarıyer'den ceset geliyor. Ne oluyor Allah aşkına?
Anlamaya çalışıyoruz biz de.
Ne öğrenebildik?
Memurların dediğine göre diğer iki cesetle neredeyse aynı yerde bulmuşlar. Bu garibim de boğulmuş. Akciğerlerinden tuzlu su çıktı.
Herhangi bir darp izi falan?
Hiç yok. Boğulmuş işte. Sizden önce gelenler parmak izinden kimlik çıkardı. Buyurun.
Eksik olmayın hocam.
Sema Kütükçü.
Hemen merkeze soruyorum.
Bana verdikleri flash diski bir görseniz var ya, varınızı yoğunuzu bırakıp yurt dışına donsuz çıkarsınız.
Ne flash diski? Buket mi bırakmış?
Upuzun bir video çekmiş kız. Feza'nın her işini anlatmış kameraya baka baka. Senin bile bilmediğin detaylar var avukat. Al incele diye bana verdiler. Emniyette kim bilir kaç tane kopyası vardır.
Tamam olsun. Sonuçta dosya sende. Biraz oyalanırsın, yalandan bir iki baskın. Sonra bir herifi atarız önlerine. Birinci şüpheli diye 6 ay onu yatırırız. O zamana kadar mevzu unutulur gider. Ne bu stres canım?
Bu dediklerin bu ekipte olmaz.
Rıza Soylu'nun ekibi mi?
Daha bugün içlerinden biriyle yumruklaştık. Herifler yalanın kokusunu alıyor.
Bak Serdar, sana bu kadar yatırımı niye yaptık? Bize arka çıkman için. Şimdi böyle panik hareketler falan hiç sana yakışmıyor. Bilmiş ol.
Yatırımınız batsın. Alt tarafı ailemin borçlarını kapattınız lan. Günün sonunda hepiniz ufacık kızları pazarlayan...
Kendine gel, sonradan pişman olacağın şeyler söyleme.
Yoksa ne yaparsın lan? Gel beni pişman et. Hadi lan.
Tamam, tamam sakin ol.
Size hiçbir borcum yok. Peşimi bırakın, bir daha da beni aramayın. Aşağılık herifler.